Çok Güzel Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Orijinalden 150 soruyla TYT AYT konu tekrarına 21. soruyla devam ediyoruz. Hilal elinde bulunan özdeş boyutu fotoğrafları şekil 1'deki gibi albümüne yerleştirirse elinde albüme koyamadığı 43 fotoğraf kalıyor. Şekil 2'deki gibi yerleştirdiğinde ise albümün 2 sayfası boş kalıyor. Bir sayfasına ise bir fotoğraf konuluyor. Buna göre Hilal'in elinde kaç fotoğraf bulunmaktadır diyor. Evet, fotoğraf sayısı eşittir arkadaşlar. Şimdi birinci albümdeki sayfa sayısı aynı. Birinci durumda sayfalara 4'er adet fotoğraf koyuyor. Dolayısıyla sayfa sayısı x olursa fotoğraf sayısı 4 çarpı x artı albüme koyamadığı 43 fotoğraf var. Artı 43 eşittir. İkinci durumda ise her bir sayfaya 6 adet fotoğraf koyuyor. 6 çarpı 6 fotoğraf koyunca bu sefer 2 sayfa boş kalıyor. Bir sayfaya ise bir fotoğraf konuluyor. Dolayısıyla bunu 3 sayfa olarak aldığımız zaman 6 çarpı x eksi 3. Burada ise artı 1 diyeceğiz. Bir tane fotoğraf konmuş oluyor. Bu denklemi çözdüğümüz zaman 4x artı 43 eşittir 6x eksi 18 artı 1. Buradan 43 artı 17 eşittir 6x eksi 4x'ten 60 eşittir 2x ve buradan da x eşittir 30 olur. Hilal'in elindeki fotoğraf sayısı eşittir 4 çarpı 30 artı 43'ten 120 43 daha 163 olur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Evet, 22. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir dikdörtgenin iki farklı durumu verilmiş. İki durumda da dikdörtgen oklar yönünde hareket ettirilmektedir. Şekil 1'de aralarında boşluk kalmadan 5 hamle hareket ettirilerek zeminden 20 cm dışarı çıkmış. Şekil 2'de ise aralarında boşluk kalmadan 3 hamle hareket ettirilerek zeminden çıkmasına 64 cm kalmıştır. Şuradan ve şuradan bahsediyoruz. Buna göre dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir? Dikdörtgenin uzun kenar uzunluğuna A santimetre, kısa kenar uzunluğuna da B santimetre diyecek olursak birinci şekilde 3A artı 2B var. Zemin uzunluğuna da x diyelim. Dolayısıyla 3A artı 2B eşittir x artı 20 olur. İkinci şekilde ise uzun kenarına A, kısa kenarına B demiştik. Bu durumda A artı 2B eşittir. Zeminden çıkmasına 64 cm kalmıştı. X eksi 64 diyoruz. Evet, bu denklemleri taraf tarafa çıkardığımız zaman arkadaşlar 2A eşittir 20 artı 64'ten 84. Buradan da A eşittir 42 cm olur. Dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği deyip 23. soruyla devam ediyoruz. Evet, Orhan'a ait içi tamamen boş olan bellekler bulunmaktadır. 8, 24 ve 36 GB'lık 3 adet bellek.
Bu belleklerden birine film yükleyecek olan Orhan filmleri düşük, orta ve yüksek çözünürlüklü olmak üzere 3 farklı şekilde yüklemekte ve buna bağlı olarak bellekte kapladığı yer değişmektedir. Aynı filmin düşük çözünürlüklü halini mavi belleğe, orta düzeyini kırmızıya ve yüksek çözünürlüklü halini ise gri belleğe yüklediğinde belleklerin sırasıyla 1/8, 1/16 ve 1/18'inin dolu olduğunu görmüştür. Yani düşük olarak 1/8'i 1 GB'lık yer kaplıyor. Orta olan 24 GB'da 1/16'sını kaplıyorsa 24 çarpı 1/16'dan 3/2 GB'lık yer kaplıyor. Yüksek çözünürlükte 36 GB'ın 1/18'i, bu da 2 GB yapmaktadır. 3 farklı çözünürlükte bu filmi boş olan kırmızı belleğe yüklerse kırmızı belleğin kaçta kaçı dolu olur diyor. Buradaki 3 çözünürlükteki filmin tamamı 1 GB artı 1,5 GB artı 2 GB'dan toplam 3, 4,5 GB'lık yer kaplıyor. Bu 4,5 GB'lık yerin kırmızı renkli bellekteki durumunu soruyor bize. Dolayısıyla 4,5 bölü 24 dersek 45 bölü 240. 15'e bölersek 3. 240'ı 15'e bölersek 16. 3 bölü 16'sı dolu olmuş olur arkadaşlar. Evet, 23. sorumuz bu şekilde. 24. soruyla devam ediyoruz. Ali'nin kimlik kartına ait görsel verilmiştir. Kişisel verilerin korunması kanunu gereği Ali'nin 4 basamaklı doğum yılının onlar ve yüzler basamağındaki rakam verilmemiştir. Ali 2022 yılında kimlik kartına bakıp bu fotoğrafı kimlik kartına ekleyeli 12 yıl olmuş. O yılki yaşım, yani 12 yıl önceki yaşım doğum tarihimin rakamları toplamından 15 fazladır demiş. Ali'nin doğum yılının onlar ve yüzler basamağındaki rakamların toplamı kaçtır? Ali'nin bunu dediği yıl 2022 eksi 12'den 2010 yılı. 2010 yılındaki yaşı doğum yılının rakamları toplamına eşittir. Ali'nin doğum yılına da birler, onlar ve yüzler basamağı belli olmadığı için bu doğum yılına 1, x, y, 4 şeklinde 4 basamaklı bir sayı. Dolayısıyla Ali'nin 2010 yılındaki yaşı 2010 eksi 1, x, y, 4 farkıdır. Ali'nin 2010 yılındaki yaşı doğum yılı olan 1, x, y, 4'ün rakamları toplamı 1 artı x artı y artı 4 toplamından 15 fazlaymış. Evet, 2010 1 1000xy 4 sayısını çözümlersek 2010 eksi 1004 eksi 100x eksi 10y eşittir 20 artı x artı y eşitliğini elde ederiz. 2010'dan 1004'ü çıkardığımız zaman 1006 eşittir. Karşı tarafta 101x artı 11y artı 20 olur. 20'yi de bu tarafa gönderirsek 1006'dan 20'yi çıkarırsak 986 eşittir 101x artı 11y olur.
Evet, buradan devam edersek arkadaşlar. Burada artık x'e ve y'ye değer vereceğiz. X'e vereceğimiz değer 9 arkadaşlar. X'e 9 dışında bir değer veremeyiz 986 olabilmesi için. X'e 9 değerini verdiğimiz zaman 986 eksi 909 eşittir 11y olur. 986'dan 909'u çıkardığımız zaman 77 eşittir 11y ve buradan da y eşittir 7 olur. Doğum yılının onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar toplamını soruyor. Yani x artı y toplamını soruyor. X artı y toplamı 9 artı 7'den 16 olur arkadaşlar. Evet, cevabımız C seçeneği. Evet, 25. soruyla devam edeceğiz arkadaşlar. Marangoz olan Berkan ve Dursun sabit hızlar ile şekilde görseli verilen üçlü sehpa takımlarından imal etmektedirler. Berkan'ın 12 küçük boy sehpa imal ettiği sürede Dursun 8 boy büyük sehpa imal etmektedir. Dursun'un 4 orta boy sehpa imal ettiği sürede Berkan 3 orta boy sehpa imal etmektedir. Buna göre Berkan 6 boy büyük sehpa imal ettiği sürede Dursun kaç tane küçük boy sehpa imal etmektedir? Şimdi buradaki sürelere ortak bir değer verelim arkadaşlar. Dolayısıyla süremiz 24T olsun. Bu durumda Berkan ve Dursun'un yaptığı işleri şöyle yazalım. Küçük boy sehpa, orta boy sehpa, büyük boy sehpa. Berkan 24T sürede 12 küçük boy sehpa yaparken Dursun aynı sürede 8 boy büyük sehpa, 8 tane büyük boy sehpa imal ediyormuş. Aynı sürede Dursun 4 tane orta boy sehpa yaparken Berkan 3 tane orta boy sehpa yapıyor. Son olarak sordu. Berkan 6 tane büyük boy sehpa yaptığında Dursun kaç tane küçük boy sehpa yapar diyor. Şimdi verilenlere baktığımız zaman arkadaşlar orta boy sehpalar arasında 4 bölü 3 şeklinde bir oran var. Büyük boy sehpalar arasında da 8'e 6, 4 bölü 3 şeklinde bir oran var. Dolayısıyla soru işareti bölü 12 eşittir 4 bölü 3 olacaktır. Buradan soru işareti eşittir 16 tane olur. Cevabımız B seçeneği olur. 26. soruyla devam ediyoruz. Evet, 26. sorumuz. Aşağıda sabit hızla bir bilgisayar oyununda yarışan Samet'in iki farklı zamandaki bilgisayarın ekran görüntüleri verilmiştir. Birinci görüntüde 25 dakikalık sürede yarışın 1 bölü 3'lük kısmı tamamlandı. İkinci görselde ise yarışın 45 dakikalık sürede belli bir kısmının kaldığını söylüyor. Evet, ilk görselde tamamlanan kısmını, ikincisinde ise kalan kısmını veriyor. Evet, 25 dakikada yarışın x bölü 3'lük kısmı tamamlansın. Bu durumda 45 dakikada yarışın t birimlik kısmı tamamlanır. Burada orantıdan 25 çarpı t eşittir 45 çarpı x bölü 3 dersek 25t eşittir 15x olur ve buradan t eşittir 15x bölü 25'ten t eşittir, sadeleştirirsek 3x bölü 5'lik kısmı tamamlanır. İkinci görselde kalan kısmını soruyor. X eksi 3x bölü 5'ten kalan kısım 2 bölü 5x olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. 27. soruyla.
Evet, cep telefonunda bulunan bir uygulamadan şekilde görseli verilen bildirimi aldıktan sonra sepetine bir mont ekleyen Birol bu montun sepetteki fiyatını 6 eşit taksit ile ödemeyi seçtiği için kullanılan kredi kartı ödenecek tutara %5 vade farkı ekleyerek her bir taksit tutarını 189 TL olarak hesaplamıştır. Montun indirim uygulanmamış, hiç indirim uygulanmamış fiyatı. Evet, fırsatlarla dolu alışveriş montlarda %20 indirimi ek sana özel sepette indirimli fiyat üzerinden ekstra %10 daha indirim. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Montun indirimsiz hali 100x olsun. İlk durumda %20 indirim yapılıyor. %20 indirim yapılınca 80x'e gelir. Bu 80x üzerinden ekstra %10 indirim yapılıyor. Dolayısıyla 80x'in %10'unu daha düşersek 72x'e geliyor. Ödenecek tutar 72x. Bunun üzerinden %5 vade farkı ekleniyor. Dolayısıyla 72x artı 72x çarpı 5 bölü 100. Bunu 6'ya böldüğümüzde her bir taksitin tutarı karşımıza gelir. Bu da 189 TL olarak verilmiş. Burayı düzenlersek 72x artı 72x çarpı 1 bölü 20 eşittir 6 çarpı 189 olur. Buradan 72x artı 3.6x eşittir 6 çarpı 189 ve 75.6x eşittir 6 çarpı 189 olur. 10 ile genişletirsek her tarafı 756x eşittir 60 çarpı 189 olur. Evet, 756 ile 189'u sadeleştirirsek 4x eşittir 60 ve buradan da x eşittir 15 elde ederiz arkadaşlar. İndirimsiz haline 100x demiştik. Dolayısıyla indirimsiz hali 100 çarpı 15'ten 1500 TL olur arkadaşlar. Cevap D şıkkı olur böylece. Evet, 27. sorumuz bu şekilde arkadaşlar. 28. soruyla devam ediyoruz. Evet, Hilal'in mozaik pasta yapmak için kullanacağı tüm malzemeler verilmiştir. Çikolatalı 240 gram ağırlıkça %20 fındık içerir. 240'ın %20'si 48 gram. 80 gram %40 fındık içerir. 80'in %40'ı 40 bölü 100 eşittir 32 gram. 200 gramda da fındık yok. Hale 200 gram bisküvi, 3 paket 240 gramlık paket çikolata ve 1 paket 80 gramlık paket çikolatanın tamamını kullanarak mozaik pasta yapıyor. Evet, kullandığı ürünlerin tamamı 200 gram artı 3 çarpı 240 gram artı 1 çarpı 80 gram. Bunları topladığımız zaman 240 artı 720 artı 80'den toplam 1000 gram yapıyor arkadaşlar. Pastadaki fındık oranını soruyor. Kullanılan fındık miktarı yazalım onu da şöyle. 48 gramdan 3 paket kullanmıştı. 240 gramlıktan içinde 48 gram fındık vardı. 48 çarpı 3 artı 80 gramlıktan 1 paket kullanmıştı. Oradan da 32 gram geliyor. Diğerinde fındık yoktu zaten. Dolayısıyla 144 artı 32'den toplam 176 gram fındık kullanmış oluyor. O halde fındık oranımız 176 bölü 1000 çarpı 100 dersek 17.6 olmuş olur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, 28. soru bu şekilde. 29. soru ile devam ediyoruz. Evet, 29. soru ile devam ediyoruz.
Bir yatırımcı parasını dairesel grafikte gösterilen oranlarda altın, döviz ve borsada değerlendiriyor. Baktığımız zaman grafikte döviz 150 derece, borsa 120 derece, toplam 270 derece, altında 90 derece ile değerlendirme kısmı olarak gözüküyor arkadaşlar. Yatırımcı altından %30 zarar, dövizden %40 kar ve borsadan %10 zarar ederek toplamda 2100 TL kar elde ettiğine göre parasının kaç TL'sini altında değerlendirmiştir? Buradaki açıları aynı zamanda değerlendirdiği miktar olarak alırsak 150K birimli kısmını döviz, 120K birimli kısmını borsa ve 90K birimli kısmını da altında değerlendirdiğini söyleyebiliriz. Altından %30 zarar etmiş. 90K çarpı 30 bölü 100'den 27K zarar etmiş altından. Borsadan %10 zarar, 120K çarpı 10 bölü 100'den 12K zarar ve dövizden de 150 çarpı 150K çarpı 40 bölü 100'den 60K kar ediyor buradan. Bu 3 üründeki toplam karı, yani 60K eksi 12K eksi 27K'nın toplamı 2100 liraymış arkadaşlar. 60'tan 39'u çıkardığımızda 21K eşittir 2100'den, buradan da K eşittir 100 olur arkadaşlar. Altına yatırdığı paraya 90K demiştik. 90 çarpı 100'den 9000 TL'sini altına yatırmış oluyor arkadaşlar. Evet. 30. soruyla devam ediyoruz. Evet. Birer dikdörtgen verilmiş. Verilen dikdörtgen şeklindeki yeşil, mavi ve pembe kepenkler 3 dükkana ait. Bu kepenkler sabit hızlar ile içerisinde bulundukları dikdörtgensel çerçevede ok yönünde hareket edip çerçeveyi tamamen kapatmakta, hiç durmadan ilk konumlarına geri gelmekte ve hareketlerini aynı hızlarla devam ettirmektedirler. Yeşil kepenk harekete başladıktan 36 saniye sonra, mavi kepenk 20 saniye sonra, pembe kepenk 60 saniye sonra ilk konumuna geri geldiğine göre bu üç kepenk aynı anda ilk konumlarından hareket ettikten en az kaç saniye sonra tüm çerçeveler tamamen kapalı konumda olur, kapalı durumda olur. Yeşil kepenk 36 saniye sonra ilk konuma geldiğine göre aşağıya inişi 18 saniye sürüyor. Mavi kepengin aşağıya inişi 10 saniye ve pembe kepengin aşağıya inişi 30 saniye sürüyor. Dolayısıyla bunlar harekete başladıktan kaç saniye sonra diyor, hepsi kapalı konuma gelir. Sürelerin en küçük ortak katını alırsak 18, 10, 30 eşittir 90 saniye olur arkadaşlar. 90 saniye sonra kepenklerin üçü de tamamen kapalı durumda olur. 30. sorumuz bu şekilde. 31. soruyla devam ediyoruz. Evet. Ali, Veli ve Oya kendi aralarında 8 harften oluşan bir alfabe oluşturup aşağıdaki gibi kodlamıştır. Harflere bir takım kodlar verilmiş. Sadece bu harfler ile matematik kelimesi oluşturulup bu kelime için kod oluşturulduğunda bu kodu oluşturan rakamlar toplamı kaç olur diyor.
Evet, matematik kelimesine baktığımız zaman iki tane M harfi var arkadaşlar. M harfinin kodu 122. Dolayısıyla buradaki rakamların toplamı iki tane M harfi var. 2 çarpı rakamlar toplamı 5 artı yine iki tane A harfi var. A harfinin kodu 111. 2 çarpı rakamlar toplamı 3 artı 2 tane T harfi var. T'nin kodu 212. 2 çarpı rakamlar toplamı 5 artı E'den bir tane var. Kodu 211. Rakamlar toplamı 4. İ'den bir tane var. Kodu 222. Rakamlar toplamı 6 ve K'den bir tane var. Rakamlar toplamı 4. Evet, toplarsak bunların hepsini 10 artı 6 artı 10 artı 8 6 daha 14. Buradan da 26 14 daha toplamı 40 yapıyor arkadaşlar. Evet, 31. soru bu şekilde. 32. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda boyutları özdeş olan 4 tane gri renkli ve 2 tane turuncu renkli halka verilmiş. Halkalar yan yana birbirine eklenerek bir zincir oluşturuyor. Oluşturulan zincirlerden birinin görseli verilmiş. Bu 6 halka birbirine eklenerek turuncu renkli halkaların yan yana olmadığı kaç farklı zincir oluşturulabilir? Ve tekrar permütasyon yoluyla çözeceğimiz bir soru. Tüm durumlar arkadaşlar bunların hepsini sıralandı. 4 tane gri kendi içerisinde özdeş, 2 tane turuncu kendi içerisinde özdeş. Dolayısıyla 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyelden 15 durumlar. İstemediğimiz durum, istenmeyen durum, turuncuların yan yana olması. Turuncuların ikisini bir tane kabul ettik. 4 tane de gri halka var. Dolayısıyla toplam 5 tane nesne var. 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyelden eşittir. 5 durumda turuncular yan yana. O halde 15 eksi 5 eşittir 10 durumda turuncular yan yana gelmez arkadaşlar. Evet, 33. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir uçağa binecek yolcuların bavul görselleri ve bu bavulların ağırlıkları verilmiştir. 15 ve 10 kilogramlardan oluşan bavul topluluğu. Uçak firması yolcunun bavul ağırlığı 25 kilogramı geçmesi durumunda yolculardan ek ücret talep ediyor. Görsellerdeki bavullardan iki tanesinin sahibi olan Sema'nın bavullar için ek ücret ödemesine gerek olmadığına göre bavullarından oluşan kaç farklı bavul ikilisi vardır diyor. 25 kilogramı geçmesi durumunda ücret alıyor. Dolayısıyla 25 kilogram ve aşağısında ücret ödemiyor. O halde oluşabilecek durumlara bakalım. 15 kilogramlık 4 tane bavulu var ve 10 kilogramlık 3 tane bavulu var. 25 ve daha aşağısında oluşabilecek durumlar 15 kilogramlık 4 bavuldan bir tanesi, 10 kilogramlık 3 bavuldan bir tanesini seçebilir veya 10 kilogramlık 3 bavuldan 2 tanesini seçebilir. 4 çarpı 3 artı 3'ün ikilisi 3, toplam 15 bavul ikilisi oluşabilir arkadaşlar. Evet, 34. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir bilgisayar oyununun başlangıç ekranı gösterilmiştir. Bu oyun oyuncularının ilk olarak yaşlarını sorgulamakta ve her artıya basıldığında sarı göstergedeki yaş 3 artarken eksiye basıldığında ise yaş 2 azalmaktadır. Fatih ekranda 13 yazılı iken toplamda 3 kez bu tuşlara bastığına göre Fatih'in yaşının 17 olma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, oluşabilecek durumlara bakalım. Artı, eksi ve yaşını buraya yazalım.
Evet, artıya 3 defa basar, eksiye basmaz. 13 artı 9'dan yaşı 22 olarak gözükür. Artıya 2 defa, eksiye 1 defa basarsa 6 eksi 4'ten 4, 2'den 4 artacaktır yaşı. 17 olur. Artıya 1 defa, eksiye 2 defa basarsa 3 eksi 4'ten yaşı 1 azalır gözüken yazı 12 olur. Ve artıya hiç basmazsa 3 defa eksiye bastığında 13 eksi 6'dan ekranda 7 gözükür. Bu durumlardan arkadaşlar buradaki 2, 1 ve 1, 2 durumlarının sayılarına bakacak olursak 2 artı 1 eksi durumu artı artı eksi şeklinde olabilir. Artı eksi artı şeklinde olabilir. Eksi artı artı şeklinde olabilir. Yani 3 durum var burada. Aynı şekilde 1 2 durumunda da 3 durum var. Diğerlerinde ise birer tane durum var. Dolayısıyla tüm durumların sayısı 1 artı 3 artı 3 artı 1'den 8 tane. İstenen durumların sayısı ise yani yaşının 17 olduğu durumların sayısı ise 3 tanedir. O halde ekranda 17 gözükme olasılığı 3 bölü 8 olur arkadaşlar. Evet, 34. sorumuz bu şekilde. 35. soruyla devam ediyoruz. Veri sorusu. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında ve gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı denir. En çok tekrarlanan değeri de tepe değeri yani mod denir. Tam sayılardan oluşan bir veri grubu verilmiş. Veri grubunun mod ve medyan değerinin çarpımı 72 olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Evet, veri grubunu küçükten büyüğe doğru verilen sayıları sıralarsak 6, 8, 10, 12, 16 ve A ve B değerlerini bilmiyoruz. Hangileri olabilir diye yorumlayacağız. Mod ve medyanın çarpımı 72. Diğer sayılara baktığımız zaman birer defa var. Demek ki bunlardan bir tanesi iki defa tekrarlamalı. Yani çarpımı 72 olan sayılardan bir tanesi buradaki sayılardan biri olmalı. Dolayısıyla buradaki sayıları kullanarak 6 çarpı 12 eşittir 72 olabilir. Ya da 8 çarpı 9 eşittir 72 olabilir. 8 ve 9'a bakacak olursak 8 ve 9'a göre A ve B biri 8 biri 9 olsun diyecek olursak 6, 8, 9, 10, 8 2 tane olmuş oldu. 6, 8, 8, 9, 10, 12, 16 şeklinde veri grubu olur. Bu durumda 8 mod olur. 4. sıradaki terim sayısı tek, tek 4. sıradaki 9 da medyan olmuş olur. Dolayısıyla 8 çarpı 9 72 bu değerleri sağlıyor. O halde A artı B toplamı 8 artı 9'dan 17 olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. 36. soru. Feridun torunu Sema'ya üniversite yıllarında dersine giren öğretmenlerin fotoğraflarını göstermiştir. Feridun Sema'ya P fotoğraftaki öğretmen en sevdiğim öğretmen gözlük takmaktadır. Q önermesi fotoğraftaki en sevdiğim öğretmen bir kadındır ve R önermesi fotoğraftaki en sevdiğim kişinin saç rengi sarıdır. Önermelerini verdikten sonra P ya da Q ise R önermesinin doğruluk değerinin 0 olduğunu söylemiştir.
Evet, şartlı bir önermenin doğruluk değeri 0. P ya da Q ise R önermesi doğruluk değeri 0 ise bu ancak 1 ise 0 durumunda 0 oluyordu. Dolayısıyla R önermesi yanlış bir önerme. Yani en sevdiğim kişinin saç rengi sarıdır önermesi yanlış. O halde toplulukta saç rengi sarı olan kişiyi eledik. Geriye kalan durumlarda P ya da Q önermesinin doğruluk değeri 1 ya da bağlacıyla yapılan önermenin doğruluk değeri önermeler birbirinden farklıyken, doğruluk değerleri farklıyken sonucu doğru oluyordu. Yani P doğru, Q yanlış olabilir. P yanlış, Q doğru olabilir. İki durumu da tek tek inceleyelim. Birinci durum P doğru, Q yanlış olsun. P doğru, Q yanlış ise fotoğraftaki en sevdiğim öğretmen gözlük takmaktadır önermesi doğru oluyor. Fotoğraftaki en sevdiğim öğretmen bir kadındır. Yanlış. Dolayısıyla kadın öğretmenler eleniyor. Geriye kalan öğretmenlerden gözlüklü olanlar 1, 2, 3 kişi var. Bunlardan bir tanesi yani C şıkkındaki olabilir. Diğer durumu inceleyecek olursak P önermesi yanlış, Q önermesi doğru. P önermesi yanlış olunca fotoğraftaki en sevdiğim öğretmen gözlük takmaktadır önermesi yanlış oluyor. Gözlükleri elediğimiz zaman geriye kalanlardan fotoğraftaki en sevdiğim öğretmen bir kadındır. Kadın öğretmenlerden 1, 2 ve 3 kişi kalıyor geriye. Bunlardan da şıklarda olan kimse yok. Dolayısıyla ilk bulduğumuz hangisi olabilir diyor zaten. Birden fazla değer var demek ki. C şıkkındaki durum sağlıyor arkadaşlar. Evet, 36. soru bu şekilde. 37. soruyla devam ediyoruz. Bir küme sorusu. Oğuz sınıfında bulunan öğrenci isimlerini aşağıda verilen Venn şeması içerisinde yazıyor. A isminde A harfi bulunanlar, B isminde B harfi, C isminde H harfi bulunan öğrenciler ve D isminde E harfi bulunan öğrenciler. Buna göre turuncu renkli bölge aşağıdaki kümelerden, aşağıdaki isimlerden hangisi yazılı olabilir turuncu renkli bölgede? Turuncu renkli bölgeye baktığımız zaman A kümesiyle bir alakası yok. A kümesi tamamen dışarıda kalıyor. Dolayısıyla isminde A harfi bulunan öğrenciler olmayacak arkadaşlar. Yani Ahmet, Bahadır ve Bahar olamaz. Diğer kümelere baktığımız zaman B, C, E kümelerinin üçünün kesişimi olan bir yer turuncu renkli bölge. Dolayısıyla isminde B harfi olmalı, isminde H harfi olmalı ve isminde E harfi olmalı. C şıkkına baktığımızda Ersin, E harfi var. Diğerleri yok. D şıkkına baktığımızda Behlül, B, E ve H harfi var. Dolayısıyla Behlül ismi yazılı olabilir. Evet, 38. soruyla devam ediyoruz. Bir fonksiyon sorusu. Koordinat düzleminde fx, gx ve hx doğrusal fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. F eksi g3 sıfırdan büyük. Bu durumda f3 büyüktür g3 olur. F eksi h5 sıfırdan küçük. Bu durumda f5 küçüktür h5 olur arkadaşlar. Buna göre f12, g12 ve h12 doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? 3'ün bulunduğu yere bakalım arkadaşlar. 3 burada. F3 G3'ten büyük. Evet, F'in G'den büyük, yani değeri büyük olan fonksiyon yeşil ve mavi. Pembeden büyük. Dolayısıyla F mavi olabilir, yeşil olabilir. G pembe olan G fonksiyonu olur. 5'in bulunduğu yere bakacak olursak. Evet, 5'in bulunduğu yerde de F fonksiyonu h fonksiyonundan küçük. Biz pembeye g dedik. O halde geri kalan ikisinden f'in g'den küçük olduğu mavi ve yeşil. Mavi olan f ve yeşil olan da h fonksiyonu olur. Evet, fonksiyonlarımızı bu şekilde belirledikten sonra gelelim istediği değere f12, g12 ve h12 değerlerini sıralayın diyor. Evet, 12'nin bulunduğu yere bakacak olursak f, G ve H şeklinde sıralanmış olur. Yani F12 küçüktür G12, o da küçüktür H12 şeklinde sıralanır arkadaşlar. Yani C şıkkındaki gibi olur. Evet, 39. soru ile devam ediyoruz. Bir polinom sorusu. 3. dereceden bir px polinomu için px artı p eksi x eşittir 0. Evet, burayı hemen düzenleyecek olursak arkadaşlar p eksi x eşittir eksi px olur. Bu ifade bize neyi söylüyor? Px polinomu sadece tek dereceli terimlerden oluşan bir polinom. P eksi x eşittir eksi px, yani tek fonksiyon mantığında olan bir polinom. Dolayısıyla px polinomunu hemen şu şekilde ifade edebiliriz. Ax küp artı bx şeklinde tek dereceli terimlerden oluşan bir polinom. X yerine eksi x yazdığımızda eksilisinin gelebilmesi için bu şartı sağlaması gerekiyor. Verilen değerleri kullanacak olursak P2 eşittir 8a artı 2b eşittir 0'dan burayı düzenleyecek olursak 2b eşittir eksi 8a ve buradan da b eşittir eksi 4a olur arkadaşlar. İkinci olarak P1 eşittir a artı b eşittir 6. B'yi eksi 4a bulmuştuk. A eksi 4a eşittir 6'dan eksi 3a eşittir 6 ve buradan da a eşittir eksi 2, b eşittir 8 değerlerini elde ederiz. Dolayısıyla px polinomumuz eksi 2x küp artı 8x'miş. P eksi 3 değerini soruyor. Hemen yazalım. P eksi 3 eşittir eksi 2 çarpı eksi 3'ün küpü eksi 27 artı 8 çarpı eksi 3'ten eksi 24 gelir. Evet, 54 eksi 24'ten P eksi 3 değeri 30 olur arkadaşlar. Evet, polinom sorumuz bu şekilde. 40. soruyla devam ediyoruz. İkinci dereceden denklem sorusu. Denklem kökleri x1, x2. Buna göre kökleri x2 eksi 2 bölü x1 ve x1 eksi 2 bölü x2 olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, kökleri verildiğinde yeni denklemi yazmak için köklerin toplamı ve köklerin çarpımını bilmemiz gerekiyor. Denklem x kare eksi kökler toplamı x1 artı x2 çarpı x artı kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir 0 formatında. Dolayısıyla verilen değerleri bir topluyoruz, bir de çarpalım. X2 eksi 2 bölü x1 artı x1 eksi 2 bölü x2. Bunu düzenlersek x1 artı x2 eksi payda eşitleyerek yazıyorum. 2x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 eşittir. Evet, verilen x1 ve x2 değerlerinin toplam ve çarpımını verilen denklemden yazıyoruz. Eksi b bölü a'dan kökler toplamı 1. Eksi 2 çarpı 1 bölü kökler çarpımı 3. Buradan düzenleyecek olursak 1 bölü 3. Yazacağımız denklemin kökler toplamı arkadaşlar. Kökler toplamı 1 bölü 3'müş. Bu ifadeleri bir de çarpacak olursak x2 eksi 2 bölü x1 çarpı x1 eksi 2 bölü x2. Evet, bu ifadeleri çarptığımız zaman x1 çarpı x2 geliyor.
Eksi 2 eksi 2 artı 4 bölü x1 çarpı x2 geliyor. Yine burada kökler çarpımını da yine verilen denklemden yazacak olursak kökler çarpımımız 3. 3 eksi 4 artı 4 bölü 3. Eksi 1 artı 4 bölü 3'ten 1 bölü 3 yapıyor. Evet, kökler toplamımız ve kökler çarpımımız 1 bölü 3. Şıkları hemen inceleyerek sonuca gidebiliriz. Kökler çarpımı ve kökler toplamının ikisinin de 1 bölü 3 olduğu B şıkkı doğru cevap olacaktır. Denklemimizi de şu şekilde yazıyoruz. X kare eksi kökler toplamı 1 bölü 3 çarpı x artı kökler çarpımı 1 bölü 3 eşittir 0. Payda eşitleyerek yazacak olursak buradan karşımıza 3x kare eksi x artı 1 eşittir 0 denklemi gelir arkadaşlar. Evet, ikinci derece denklem sorumuz da bu şekilde 41. soruyla devam edeceğiz arkadaşlar.